Dur dur dur. Videoları buraya alsak. Ciku, senin için sorun olur mu? Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Do It Like Şeyda'nın ikinci videosunu çekiyoruz. Bu yeni seriye ve ilk videosuna gösterdiğiniz ilgiden dolayı, yaptığınız güzel yorumlardan dolayı, tag'e attığınız reel'lardan, yaptığınız makyajlardan dolayı öncelikle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Bugün bu videoda sizinle beraber Do It Like Şeyda tagine gelen reel'ları izleyeceğiz. Ama bir sürprizim var. Do It Like Şeyda'nın üçüncü videosu birazcık farklı olacak. Çünkü ilk videoya gelen yorumlarda evet hepsini çok iyi dedin, çok güzel dedin ama birazcık daha yorum mu yapsaydın ya da işte başka türlü mü değerlendirseydin gibi böyle yorumlar vardı. Öncelikle şunu belirteyim. Benim için yaptığınız her bir reel, çektiğiniz her bir fotoğraf, yani benim yaptığım bir işi, makyajı beğenip takdir edip onu tekrar yapmanız zaten çok değerli. İlk çektiğim videoda ve bu videoda da aslında sizinle beraber sadece reel'ları izleyeceğiz. Herhangi bir eleştiri vesaire yapmayacağım. Çünkü dediğim gibi benim için zaten hepsi çok güzel. Ama üçüncü video için bir farklılık düşündüm. Yine benim makyajlarımdan, benim reel'larımdan yola çıkarak yaptığınız videoları izleyeceğiz. Ama bu sefer size bir konsept vermek istiyorum. Bu video ile eş zamanlı olarak Instagram hesabıma 2000'ler temalı bir reel atacağım. Evet, yani konumuz 2000'ler makyajı olacak. Bu video paylaşıldıktan sonra bir haftalık bir süreniz olacak. Yani haftaya bugün tekrardan bu videoları izliyor ve değerlendiriyor olacağız. Konumuz 2000'ler. Malumunuz zaten artık geri dönüyor gibi bir şey. İşte bluzlar, saç stilleri, saç kesimleri, makyajlar ciddi anlamda 2000'ler geri dönüyor. Ve ben de böyle bir dönüş varken sizden 2000'ler makyajı konseptli Reel'lar istemenin güzel bir fikir olabileceğini düşündüm. Örnek olarak paylaştığım Reel'da yine 2000'lere damga vurmuş bir şarkı, yapabildiğimce saç modeli ve 2000'lerin aslında ikonik makyajlarından birini yapmaya çalıştım. Sizden de beklediğim aslında tam olarak bu. Aynı şarkıyla aynı kareleri, birebir aynı Reel'ı çekmek zorunda değilsiniz. Öyle de yapabilirsiniz tabii ki de. Ama sizden asıl istediğim şey bana 2000'ler ruhunu verebilmeniz. Benden aldığınız makyaj, görünüm, saç fikirleriyle orası size kalmış. Sizden 2000'lerde yaşasaydınız nasıl bir görünüm yapardınız, bunu istiyorum. Bu sefer Do It Like Şeyda tagine ek olarak bir tane daha tag belirleyeceğim. Çünkü şöyle bir şey oldu. Tag'e bazı arkadaşlarımız aslında bu seriyle alakasız videolar da etiketliyorlar ve maalesef ki Reel'ların önüme düşmesi, fotoğrafların önüme düşmesi oldukça zorlaşıyor. Yani biliyorum buna hiçbir şey yapamam ama lütfen alakasız şeyleri etiketlemeyin Do It Like Şeyda olarak. Çünkü ben gerçekten benim takipçim olup benim yaptığım reel'ları, makyajları yapanları görmek için açmıştım o tag'i. O yüzden Do It Like Şeyda'nın 3. bölümü özelinde bir tane daha tag oluşturuyorum. Atacağınız reel'lara mutlaka etiket olarak şuraya yazdığım Do It Like Şeyda 00, yani Do It Like Şeyda 2000'ler Etiketini eklemenizi rica ediyorum. Çünkü bu etiketteki reel'ları izleyip yorum yapacağım. Aynı zamanda Do It Like Şeyda tagini de yine koymayı unutmayın. Çünkü aslında bu Do It Like Şeyda bir portfolyo gibi bir şey oldu bizim için. Bu etiketin altında çünkü aslında çok iyi makyaj yapan, çok güzel içerikler üreten binlerce insanı, binlerce takipçimi topluyor gibi hissediyorum. O yüzden mutlaka onu da ekleyin. Yine ben açıklamalar kutusuna ayrıntılı olarak tagleri yazacağım. Direkt oradan kopyala yapıştır da yapabilirsiniz. Ama mutlaka tagleri etiketleyin çünkü bu sefer görmeyebilirim. 2000'ler temalı reel'larınızı izledikten sonra kendimce 3 tane kategori belirledim. Bunları diğer videoda anlatıyor olacağım. Yani 3. videomuzda. Ve kendim belirlediğim bu 3 kategoriye göre 3 tane isim seçeceğim. Aslında dediğim gibi bunu kendi aramızda tatlı bir böyle ne diyeyim, yarışma mı diyeyim, hediyeleşmeye çevirmek istiyorum. Seçtiğim 3 kişiye güzel bir hediye yollamak istiyorum. Evinizdeki imkanlarla, makyaj malzemelerinizle nasıl bir 2000'ler look'u yaratabilirsiniz? Bunu görmek istiyorum aslında sizden. Belki bu serinin ilerleyen videolarında, ilerleyen konseptlerinde işler daha da büyüyebilir. Çok daha güzel şeyler olabilir. Tabii bu sizin ne kadar sevmenize, desteklemenize bağlı bu seriyi. Ve gerçekten size inanılmaz güveniyorum. Çünkü Do It Like Şeyda tagini açtığımdan beri ne kadar yetenekli, ne kadar özgüvenli takipçilerimin olduğunu görebiliyorum. Ve Türkiye'de makyaj topluluğunu, make-up community'yi hareketlendirecek bir ekip varsa onun kesinlikle benim takipçilerim olduğunu düşünüyorum. Net. Çünkü gerçekten o tag'e bakarken diyorum ki ya evet, biz makyaj yapıyoruz. Ben ve benim takipçilerim gerçekten bu işi seviyor ve bu işi yapıyor. Bu konuda oldukça iddialıyım. Hem kendi adıma hem de sizin adınıza. Umarım bu yeni fikir hoşunuza gitmiştir. Üçüncü Do It Like Şeyda videosunu gerçekten iple çekiyorum. Hem böyle ufak tatlı bir rekabet olacağı için hem de gerçekten çok yaratıcı şeyler göreceğimi düşündüğüm için. Bakalım ilk videodan sonra kim nasıl reel'lar çekmiş, nelere etiketlenmişim. Bu arada ilk videoda telif sorununu asla aşamadım. Asla. Bazı videoları sesli koymam gerekti ve sürekli telif yedim, sürekli videom engellendi. Hatta o yüzden çok çok geç geldi saat olarak. Bu videoda o yüzden orijinal seslerle minimum şekilde izlemeye çalışacağım. Çünkü henüz hala bu izleme tepki videolarının olayını çözebilmiş değilim. Elimden geleni yapacağım. En sevdiğim reel'larımdan biri. Normalde bunu ben böyle oturmalı şekilde yapmıştım. Ama oradaki makyajın aynısını yapmış. Çünkü bayağı karışık bir makyajdı. Çok böyle uydurduğum bir makyajdı. Ayrıca geçişini de çok beğendim. Şimdi geldik bir klasiğe, Venom makyajı. O kadar sevimli bir kız ki en başında hiç yani bu derece ürpertici bir şey beklemiyordum. Kafamdaki de galiba bir dakika göstereceğim. Şu mu kafamdaki? Bir kolye aslında. Bu nereden aldığımı hatırlamıyorum. Buna çok benzeyen bir şey. Çok mantıklı. Böyle şeyler aşırı hoşuma gidiyor. Yine çok sevimli bir kız. <laughs> Oo, geçiş çok güzel. Çok güzel. Çok yakışmış makyaj. Vallahi çok güzel. Eline sağlık. O kadar havalı olmuş ki birden. O geriye atılmış saç falan. Hazal. Saçların rengini çok beğendim. Böyle çok çok koyu bir mavi değil mi bu? Ben de yapıyorum. Gökkuşağı makyajını yapmış. Bu makyaj da yine en popüler makyajlarımdan biri oldu. Aybüke. Aybüke'nin kaşlar çok iyi. Dolu dolu. Havva. Aa, çok tatlı oldu. Çok güzel. Hilal Sude. Yani herkesin bir böyle şey olası varmış, farkında mısınız? Bu benim makyajlarını izledikçe içinizdeki o böyle ürkütücü şeyi de görüyorum. Oo, ay çok havalı bir kızmış bu. Çok havalı bir kız. Şimdi Nur galiba. Çok beğendim bandananı o şekilde takmanı. Çok orijinal bir fikir. Çok havalı duruyor ve makyajını da çok beğendim. Şimdi bu video anne kız çekmiş. Yani o kadar tatlı ki. <laughs> Anne kız değil de abla kız gibi duruyorsun. Yani kızın o havalar falan inanılmaz tatlı. Böyle çok çok pozitif o. Gördüğüm videoyu ilk böyle çok şey oldum yani, anladınız mı? Kendisi de çok genç, kızı var. Beni takip ediyor. Benim videomun aynısını çekmişler falan. Çok tatlı. Habibe. Yani gözlerin lens mi acaba? Bilmiyorum. Lense de çok güzel, değilse de çok güzel. Makyajı kendine göre bence çok iyi yorumlamışsın. Bir tık daha böyle bu katmış kenarlara falan, çok hoşuma gitti o yüzden. Tuana. Ardından hemen bir tane daha milkshake. Burada da kırmızı, ay çok güzel olmuş. Kırmızı eyeliner, kırmızı kirpik. Bir tane daha benim makyajı. Kız valla boş değilsiniz siz daha var bir şeyler. Çok güzel. <laughs> Ay kıza dil çıkartmama kadar aynısını yapmanız. Ben bu şarkıyı çok seviyorum aslında, bu sesi. Ama böyle ilk defa bir kullanan oldu. Bence çok havalı olmuş. Ne oldu be böyle birden Beyza? Neler yaptın birden be? Çok güzel. Geçiş. Zaten bu benim en sevdiğim makyajlarımdan biri. Sen de inanılmaz yapmışsın. Pınar. Ay böyle okuyorum ama inşallah doğrudur. Kısaltmaları da çeviriyorum. <laughs> Ay, çok iyi. Ya bu reel çok zor çekmiştim bu reel'ı. O yüzden başkasının çekmesine de çok sevindim. Çünkü bence çok havalı bir şarkı. Çok havalı bir ses. Evet, Nil.
<laughs> Çok iyi. Evet, yine kıvırcık saçlar. Neon Fire makyajına farklı bir yorum olmuş. Bu hareketine kadar. <laughs> Çok güzel. Üzerine de renkli giymiş. Yani mis gibi makyajını yapmış. 10 numara. Gülsen ne güzel gözlerim var. O kirpikler. Evet, Tülin ve bir arkadaşı. <laughs> Ya çok güzel ya. Sena Pekmezci. Böyle yapmış. Nokta. Yani çok güzel taşımış. Bayıldım ve çok da güzel yapmış. İlker benim makyajımı almış. Bir de üzerine neon eklemiş. 10 numara. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi, çok iyi. Aa, Ebru'ya bak. Kız ne yaptın birden? Nasıl böyle bir asi? Seda. Kankam Ege'nin şarkısıyla. Çok iyi. <laughs> Ay çok iyi ya. Bu sesin reel'larını izlemeye de bayılıyorum. Çünkü o kadar trip ki. Çok. Şükran benim kahverengi cut crease'li makyajımı yapmış ve inanılmaz yakışmış. Asya. Ay maşallah ne oldu? Asya çok havalı biri. Evet. Nur. Çok beğendim saçlarını. Ay saç takıntısı, kıvırcık saç. Ay çok iyi. Yani o rujun parlaklığı böyle bum diye o kırmızı vurdu yani. Dilara. Dilara da yine çok tatlı bir kız. Ve benim makyajı. Bu sahnelere falan bak. Öf, çok iyi. Eşarbından şöyle bir zincir atmış. Mesela bu tarz şeylere ben çok dikkat ediyorum. Bilmiyorum niye ama böyle hani bir şeylerin başka bir şeymiş gibi kullanılması çok hoşuma gidiyor. Makyajı da aynı zamanda çok iyi yapmış. Devam ediyoruz. Bir tane daha gökkuşağı makyajımız var. Aa kız o nasıl geçişti anlamadım. Bir dakika dur. Kız. Ne? Aa kırmızı demiş. Kırmızı olacaksa dibine kadar kırmızı yaparım demiş. Ve yapmış da. Eylül. Çok iyi. Yani hepinizin içinde varmış bir böyle ürkünç taraf. Kabul edin. Ey ey ey. Çok iyi çok iyi. Aylin.
Aa bak o da sklera lens takmış. Yani hem çok tatlı olmuş hem de ürkünç de olmuş. Garip. Mesela bakın şöyle maskeli bir çizgi film karakteri gibi. Pink Leopard makyajımı yapmış ve yani yapmış. Aleyna biliyor bu makyaj işlerini. Evet, bir tutorial'ımız var. Ben tabii şarkıya duyup dans ediyorum. Umarım koyabilirim bunları. Kedini yerim senin. Doja Cat'in bir şarkısı var, koyamazsam. Bir tane videomda sizden istediğim makyaj görünümleri vardı. Gözüme çizdiğiniz görünümleri fotoğrafta yani ben makyaja çevirmiştim. Ve onu yapmış. Böyle şeyler de hoşuma gidiyor. Çünkü neden biliyor musun? Aslında ben bu makyajı mesela çok beğendim ama çok böyle öne çıkan bir makyaj olmadı. Ama Aslı çok güzel bir şekilde yorumlamış. Çok teşekkür ederim. Gaye. Yani şu kafa aksesuarları. Her videoda böyle değişik bir şey görüyorum ya. Bayılıyorum. Şimdi <laughs> bu ekibi çok sevdim. Çok tatlı bir ekip. Çok eğlenceli bir ekipsiniz. Ayrıca reel'iniz için de çok teşekkür ederim. Gökçe. Ne kadar tatlı bir kız. Bakalım ne yapacak. Gökçe. Varmış sende de bir şeyler kız. Yani Chucky. Her yerime tüy yaptın oğlum. Her yerime. Merve'den bir tane daha makyaj geliyor. Bu konseptte en zor şarkı sözlerini okumaya çalışmak o kadar doğru ki. Ama eline sağlık. Çok da güzel. Reel'ın da çok güzel olmuş. Makyajın da çok güzel olmuş. Evet. Ay Mine. Ay bilmiyorum. Çok özür dilerim, okuyamadım. Aa, bak. Aksesuar olarak gördüğüm en dolu dolu Venom makyajlarından biriydi. Total görünüm olarak gerçekten inanılmaz beğendim. Şimdi Sena'dan bir pembe leopar makyajı. Makyaj da çok hoşuma giden bir makyajımdı benim. Sevdiklerimden biriydi ve çok güzel bir şekilde yapmış. Kendi gözüne göre çok güzel uyarlamış. Çok da güzel yapmış. Bir rainbow makyajı yapmış. Altında Şeyda Erdoğan mimiklerini yapmak yazmış. Daha sonrasında benim en çok kullandığım filtrelerden biri. O dövmeli filtreyi hatırlıyorsanız ben de yapacağım demiştim. Benden önce yapmış ve çok güzel olmuş. Aşırı beklemiyordum dövmeli filtreye geçiş. Filtre değil tabii ki, o makyajını yapmış da işte. Bu Reel'da ilk çektiğim Reel'larımdan biriydi. Ve aslında ben çok beğenmiştim ama yine o hani o az önceki söylediğim o Reel'da olan şey gibi, makyaj olan şey gibi bir tık daha geride kaldığı gibi. O yüzden beğenip yapmana aşırı sevindim. Ve çok yakışmış. Gerçekten jilet gibi de yapmışsın yani. İnanılmaz tatlı bir kız. Ve ne oldun sen yani böyle o saçları geriye atma, siyah ruj. Yani gözlerin kocaman, inanılmaz inanılmaz güzel bir yüz. Evet, Dila'dan yine az tercih edilen reel'larımdan biri. Ay ya çok güzel. <laughs> Ya bilmiyorum böyle bu tamamen böyle kendi uydurmam bir şey. Bunları da görünce çok mutlu oluyorum. <laughs> Mimiklerine kadar aynı çünkü.
Aa, çok iyi geçiş. 10 numara. Çok güzel. Ay, saçlarının önleri çok güzel. Bu saç ve bu makyaj bence çok güzel bir seçim olmuş. Şimdi Helin. Bir şeylerin geldiği belli. Böyle bir bakış attı ve geldi. <laughs> Ergün. Ergün yapmışsın bu işi ama. Beğendim. Aa kız. Aa, o kafandaki şey. Şurana çizdiğin desen. Aynen öyle. Ay çok çok güzel. Ay birden çok değiştin kız. Çok iyi. Şimdi Merve. Çok güzel, çok güzel. Ya bayılıyorum ya bu reel'lara böyle. Yani şöyle söyleyeyim, geçişi benden <laughs> daha güzel olmuş diyebilirim. Bu videoyla beraber Do It Like Şeyda'nın ikinci videosunun da sonuna gelmiş olalım. Yine ilerleyen zamanlarda tag'deki videoları izlemeye devam edeceğim. Hepinizin tekrardan teker teker ellerine sağlık. Bu ara birazcık reel çekmeye, yeni makyajlar üretmeye vaktim olmadı. Bayağı bir koşturmacalı bir süreçti. Tekrardan o tempoya geri dönmeye başlıyorum. O yüzden yeni... Şunu kapattın mı kız ekran kaydını? Yani böyle Venom gibi, gökkuşağı makyajı gibi vesaire o tarz görünümlerin üzerine çalışmak istiyorum. Çünkü böyle aslında gördüm ki uç şeyleri de çok seviyorsunuz ve çok güzel yapıyorsunuz. O yüzden yeni Reel'ları da takipte kalın. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Ara ara sizi hem bu konuda Do It Like Şeyda'nın 3. videosu konusunda hem de ben yani takip etmiyorsanız takip etmek isterseniz takip edebilirsiniz. Açıklamalar kutusunda 3. video için yapmanız gerekenleri tekrardan yazıyor olacağım. Şimdiden yapacağınız 2000'ler görünümlü makyajlar ve Reel'lar için inanılmaz heyecanlıyım. Çünkü bu sefer belli bir temayı onlarca farklı kişi yorumlayacak. Kim bilir neler neler yapacaksınız. Gerçekten çok heyecanla bekliyorum. O yüzden Do It Like Şeyda'nın 3. videosunda görüşmek üzere. Öpüyorum.
They get what they pay for. I am not fucking with poverty. Really, it started to bother me. I need the yacht with the property that come with the view that you gotta see. Came up from the basement, hit the rooftop with a passion. Bad bitch with some good credit and a good sense for the fashion. Dope blowing with the left hand, ass gripping with the right hand. Uber share to the airport, I'ma hit you back with my.